Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, Bro's in Game'in yepyeni bir Survival Games Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olmadığını bilmediğim için her seferinde böyle diyorum, kusura bakmayın. Bugün çok kötü bir gün, M C S G, M C S G gitti yani, öldü. Yorumlarda da görüyorsunuz zaten. Adam Iron Donor almış gelmemiş. Bende donor monor hiçbir şey yok. Daha yeni hesabımı kendim zor zor aldım. Ortadaki chestler boş çıkıyor. Ee, herkes Tier bir açması lazım şu aralar. Tier bir dışında başka hiçbir şeyden bir şey çıkmıyor. Tier ikiler boş. Ortadaki chestler boş. Epic chestler boş. Ee, Tier bir'lardan kılıç çıkartmamız lazım. Şunu alayım. Kimse gelmeden arkamdan. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Gel abi. Gel, git git git. Allah aşkına git git. Al. Git git. Ver senden çık. Ana! Aa, çubukla vurdum adama. Ya. Bunu benim kesmem lazım. Bunu kesmem lazım. Bir tane oka gider mi acaba? Puh ya. Hay. Adam kovalıyorum resmen de yapacak bir şey yok. M C S G ya bırak, siktir git ya. M C S G bitti bitti. Harbiden bitti. Bugün bitirdiler. bir sekize geçiş yaptı. Adamlar geçer geçmez bitirdi her şeyi ya. Şunları bir ayarlayayım da. Bitti ya. Oyunda Tier ikiler boş. Ortadaki chestler boş. Tier bir açan kazanıyor. Kılıcı olan, düzgün kılıcı olan bir kere kazandı. Kesin. Yani hack hariç düzgün kılıcı olan kazandı. Ee, sıkıntılı yani şu gün, yani bugün M C S G çok sıkıntılı. Ee, bugün stok yapma günüm, yani stok yapıyorum sizler için. Oyun çıkartmaya çalışıyorum. Tier bir arayacağız yani bugün. Hiçbir şekilde bütün chestler boş. Tier ikilerin hepsi. Ee, şuradaki chest mi değilmiş. Pingime bakın. Şaşıracaksınız. Buyurun ping. <laughs> Gitti yani, dediğim gibi El Fatiha M C S G için. Ee, şunların altına da bakıyorum. Şuralarda Tier bir'lar olacaktır illaki. Bir, e, şey yaparsak, çıkartırsak şey. E, nedir? Chestplate. Güzel. Başkası çıkmıyor zaten. Ah çıktı. Güzel. Harika. Şunu alalım. Kılıçları alıyorum çünkü kılıç tehlikeli. Yani üç dört oyun oynadım. Kazananların hepsi leather set. Kılıçlı işte P V P aletleri tam olanlar kazanıyor. Tier iki falan açmak yalan. Tier iki yok zaten. Bugün yani Tier iki yok. Kılıçları alıp yakarım ben müsait bir yerimde. Şey, müsait bir zamanda. <laughs> Müsait bir yerimde değil.
Ee, bugünkü konumuz bu M C S G'nin yeni hali. Bundan bahsettim mi bilmiyorum ama bahsettiysem özür dilerim. Kafam allak bullak. Ee, taş kılıç müthiş. Varmış zaten ama olsun, saklayalım biz yine de. Ee, çok sıkıntı yani, hackler gitti mi bilmiyorum ama şöyle bir şey var ki, e, eğer adama ölürseniz, yani deathmatch'e kalırsam, deathmatch'te ölürsem göstereceğim. Yine de atacağım videoyu. Ee, ölürseniz adamın gözünden göstermeye başlamış. Bence çok çirkin bir özellik bu. Yani Counter gibi olmuş resmen. Counter'da ölünce adamın gözünden izletiyor ya bir süre. Öyle izliyorsunuz ve geçişi bulamadım ben. Hiçbir şekilde geçilmiyor. Şurada da tier iki var mesela, gitmeyeceğim ona. Nasılsa boş. Ee, şuradaki tier one'a bakalım. Elmayı alalım. dört elma dokuz okumuz var. Adam yok. Gitmeyeceğim boşuna oraya. Buradan çıkalım. Ee, bu çok kötü bir özellik. Şunları da birleştireyim hemen. Böyle boya mı yapılıyordu? Açık gri boya. Böyle koy bakalım. Aha. Boyadım. Bunu da ilk defa yaptım. <laughs> Ee, Minecraft'ta hiç böyle bir şey yapmamıştım. Yani biliyordum ama yapmamıştım. Buradaki tier one'ları toplayalım. Buradaki tier iki'ymuş bu arada. Bunun altında var mı bir şey? Bunun altında var mı? Yok. Ee, çok kötü olmuş o özellik. Hiç hoşuma gitmedi. Az önce bölüm çıkartmaya çalışırken hackerlardan birine öldüm. Ki, e, hackerlar hala var. Yani düzeltmeye çalışmışlar fakat düzelen hiçbir şey yok. Hacker, hackerlar hala devam. Şuradaki tahta kılıcı da alalım. Başka kimse almasın. Ee, gördüğünüz gibi oyunlar hemen bitiyor zaten. Taş kılıç veya tahta kılıç çıkartan kazanıyor. Demir çıktı, müthiş. <gasps> Çalışma masası var mı burada? Hadi vardı, hadi vardı, hadi vardı. Buradaki tier one'daki şeyleri alalım. Çalışma masası vardı. Abi vardı, olsun ya bu ka- Aa var. Yaşasın. Çubuk ha, stick. Stick de var. Tamamdır. Bunu şöyle alacağım. Onu da ikiye alacağım. Başka demir çıktı mı? Alırsam vallahi çıktı. Şundan da hemen şöyle bir F N S yapalım mı? Yaptık mı? Çok iyi. İnşallah team çıkmaz. Okum da var. Süper, süper ya, müthiş. Dağınık gidiyoruz. Adamlar buraya gelemeyeceğine göre artık şunları birleştirip atabilirim. Seni alayım şöyle. Sen şöyle gel. Seni de atıyorum. Seni de atıyorum. Sen şöyle, sen şöyle. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. on dört tane de okumuz var. Tamam. Evet. Bakalım adam. Oha, Iron Chest Plate yapmış topladığı iron'larla adam.
Aa, adam beni vurdu direkt ya. Adamla team olduk da. Onlar gitsin kapışsın. Hiç riske giremeyeceğim zaten. Leather chest'iz. Hemen gidip bir best clean up T R yapacağım. Adamı da kestik böyle gördüğünüz gibi. Biraz bug'lıydı galiba. Ben bir daha pingime bakayım. G G ping zaten gözükmüyor. Şöyle yakıyorum. Gördüğünüz gibi adamda da deri ceketi boyamış şey gibi gözüksün diye. Ama adam gitmiş topladı iron'la iron chest plate yapmış, gayet mantıklı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Emin olun ki bütün yorumlarınızı tek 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 okuyorum hepsini. Hiç merak etmeyin. Ee, yorumlarınıza da mümkün olduğum zaman cevap vereceğim hepsine. Bu yüzden yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok unutmayın dedim ya. Ben bu Allah aşkına ben bu videoları girişleri çıkışları yapamıyorum arkadaş. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Benim kodum bozuk ya. Videonun çıkışı girişi olmuyor ya. Yine saçmaladım salak salak.